Amerika Birleşik Devletleri'nde lösemi hastası 5 yaşındaki çocuk Batman oldu, suçluları yakaladı. Amerikalı Bir Dilek Tut isimli hayırsever kurumun girişimiyle San Francisco kentinde düzenlenen etkinlikte 3 yıldır lösemi hastalığıyla boğuşan Miles Scott isimli çocuğun hayalleri gerçekleşti. San Francisco kentinde yaşayan yaklaşık 7000 gönüllü ile birlikte polis ve itfaiyenin de destek verdiği etkinlikte Küçük Batman yani yarasa adam suçluların peşine düştü ve onları yakalayarak adalete teslim etti. San Francisco Belediyesi küçük Batman'i daha sonra kentin anahtarını vererek ödüllendirdi. 18 aylıkken lösemi hastalığına yakalanan küçük çocuğun tedavisinin olumlu yanıt vermesi üzerine uygulanmakta olan kemoterapiye yaz aylarında son verilmişti. Başkan Barack Obama yayınladığı video mesajıyla küçük çocuğa destek mesajı göndererek kutladı.
Way to go, Miles. Way to save Gotham.